Alo.
Leyla?
Ha abicim.
Ah, ah, canım Şevket arıyor.
Bir tanem iyi misin sen?
Evet. Öyle zor ki beklemek artık. Daha fazla içeride kalmak istemiyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Ben de konuşayım.
İyi bir haber var mı?
Ameliyatlar iyi geçti. Bir an önce konuşmasını bekleyeceğiz.
Gün geçtikçe umudumu kaybediyorum.
Hayır hayır kaybetme.
Ahu iyi mi?
Ahu iyi. Babam iyi.
Leyla? Leyla babam iyi mi?
Al kendin sor.
Allah'ım sana çok şükürler olsun.
Baba? Babacığım. O ses çıkışı görebilmek için ışık oldu bana.
Ah.
Babam bizi ayağa kaldırmak için hala mücadele ediyordu. Azmi bir kez daha hepimize güç oldu. Umut oldu.